Katıldı. Kendilerine hoş geldin diyoruz.
Kültürel ve sanatsal etkinliklerin hız kesmediği Derince'de bu kez Türk halk müziği sanatçısı Ayaz Toprak'ın yirmi beşinci sanat yılı dolayısıyla bir program düzenlendi.
Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim
Adaleti kalbine.
Kocaeli Erzurumlular Derneği Başkanı Avni Gözütok ve dernek yönetiminin ev sahipliğinde düzenlenen program Yenikent Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, siyasi parti temsilcileri, meclis üyeleri, vatandaşların katılımıyla gerçekleşen programda müzik ziyafeti yaşandı.
Sosyal faaliyetleri de yaşamamız gerekiyor. Bunları ortaya koyan derneklerimize de ben buradan teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Niye korku dolu için? Sendeki bu hüzün için? Ben yorgunum deniz hırçın, sal misali gidiyorum.